Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok kaliteli bir tarif yapacağım inşallah. Gerçekten bu senede bir iki defa, en azından bir iki defa yaparız. Ve herkes yapıyordur mutlaka. Güveç yapacağım. Artık havalar ısındı. Yaz da geldi. Tam zamanı. Burada 1 kilo domatesim var. Bu da domates Hatay'dan. Artık domatesler gerçekten güzelleşti. İnanılmaz güzeller domatesler böyle. Şöyle koca koca domatesler. Ve çok lezzetliler. Bunlar Hatay'da yetişiyor. Burada da 3 tane yeşil biberim var. Burada da 1 kilo patlıcanım var. Benim bahçemden ektiğim baş soğanlar çok büyümedi ama yine de buna da şükür. Çok bakamadık çünkü fazla gidemedik. İstediğimiz gibi ilgilenemedik. Ama soğanlarım gerçekten çok lezzetliler ve benim için çok kıymetliler bunlar. Çünkü kendim yetiştirdim. Burada da bir baş sarımsağım var. Şimdi yapmaya geçelim. Büyük bir kasenin içine suyumu ekliyorum. Ve içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuz koydum. İyice karıştıracağım. Şimdi önce patlıcanlarımı soyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Patlıcanlarımı el alı bir şekilde soyacağım. Ve tuzlu suyun içine atıyorum. Şimdi patlıcanlarımı soydum ve tuzlu suyun içine koydum. Bu şekilde acı suyu çıkması için şöyle bir kenara alıyorum ve diğer işleme geçiyorum. Şimdi burada domateslerimi, bunlar yerli domatesler. Kabuklarını şöyle bir kabın içine alıyorum. Domatesleri ne kadar ince soymaya çalışsak yine de bazen kalın soyuluyor. Onun için sıkıntı yok. Nasıl olsa kabuklarını, suyunu kullanacağız. Sıkıp kullanacağım biliyorsunuz. Şimdi biberlerimi temizliyorum. Biberlerim biraz acı. Şöyle tohumlarını alıyorum.
Domates kabuklarının üzerine bir çay kaşığı tuz koydum, yumuşasınlar diye. Şimdi bir kenara alıyorum. Şöyle sarımsaklarımı sadece büyük olanları 2'ye 4'e bölüyorum. Patlıcanlarımızı 15 dakika suyun içinde beklettik. Ve şimdi sıkarak suyunu alıyorum. İyice suyunu sıkıyorum. Patlıcanlarımı çok ufak doğramıyorum. Yumuşayacaklar zaten. Şimdi patlıcanlarımız hazır. Şimdi burada bir adet güvecim var. Sayın takipçiler, benim güvecim biraz fazla kalın. Siz alırsanız bunun incesini almaya çalışın. Çünkü bunda daha geç pişiyor. Daha uzun süreyle pişiyor. İnşallah bir dahaki aldığımda bunun incesini alacağım. Şimdi burada 650 gram koyun etim var. Kaz başı doğradım. Bu şekilde. Burada soğanlarımı biraz ekliyorum. Etime ekliyorum bir kısmını. Şimdi patlıcanların bir kısmını ekliyorum. Yarısını ekledim. Ve soğanlarımın tamamını ekledim. Bu şekilde. Sarımsakların yarısını ekliyorum. Burada biraz biberinden ekliyorum yarısını. Domatesin bir kısmını ekliyorum. Biberleri hepsini ekledim. Şimdi etlerimin tamamını ekledim. Ve burada bir yemek kaşığı biber salçayı ekliyorum. Biber salçam ev salçası. Sarımsaklarımın tamamını ekliyorum. Şimdi patlıcanlarımın tamamını ekledim. Diğer yarısını bu şekilde. Şimdi domateslerimi de ekliyorum. Tam 1 kilo patlıcana 1 kilo domates kullanıyorum. Domatesi bol olursa daha lezzetli olur. Şimdi tuzunu ekliyorum. 2 çay kaşığı tuz ekledim. Herkes damak tadına göre tuzunu ekleyebilir. Burada da saf tereyağım var. Bundan da kullanacağım çünkü etim çok az yağlı. Ve güveç gerçekten yağı sever. Şöyle erimiş hali.
3 kaşık tereyağı ekledim. Şimdi burada ezdiğim domates kabukları suyunu da ekliyorum bu şekilde. Tam bir çay bardağı geldi. Yağlı kağıdımı ıslattım ve üzerini kapatıyorum. Bu şekilde. Bu yağlı kağıdı çok sağlıklı olmadığını duydum. Ama bunun başka bir alternatifi var mı yok mu bilmiyorum. Bileniniz varsa bilmeyenlere bildirsin. Şimdi bu böyle fırına gidecek. Isıtılmış fırına pişmesi için. Güvecimiz böyle pişmiş. Güvecimizi çıkartıyorum. Fırından çıkarttım. Hala kaynıyor. Çünkü güveç kalın olduğu için. Şimdi servis yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, dikkat ederseniz kesinlikle su koymadım. Güvecimiz kendi suyuyla pişti. Maşallah, berekallah. Sayın takipçilerim, güvecimiz hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.